Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan P U B G Mobile Lite'deyiz kardeşim. Direkt tabanca bulduk. Şu ileriye doğru bir adam indiğini gördüm sanki. Uf, U M P. Tamam, tamamdır. Burası bende artık kardeşim. Gel bakayım, senin oradan kaçışın yok. Dur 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 dur. Abi canı bir falan kalmış olması lazım. Aa, sağda ayak sesleri. Hayırdır kardeş? Abi bir insan ölümüne böyle atlar mı ya? Sen ne yapıyorsun, sen ne yapıyorsun? Ölüme atlanır mı abi? Dur şuna ikinci silah alayım. Bunun arkadaşı da var şimdi. Oo, pompalı da geldi. Tamamdır abi. Gel gel gel. Abi sen nereye bakıyorsun? Ben neredeyim? Sen nereye bakıyorsun ya? Hayırdır? İkinci takım arkadaş bot çıkar mı insanın ya? Böyle bir şey. Şanssızlık yani, ne diyeyim? Tam benlik olay var ya aslında. Hoppa agam. Hayırdır? Ya şu bot bir git başımdan. Adem'den beri burada adam var. Biz onu arıyorsun, sen nereden çıkıyorsun geliyorsun ya? Mermim de bitti, ne yapacağımı da bilmiyorum artık. Şu adamı silah konarsam var ya. Abi bottan Scarlet'e çıkıyor. Ben de U M P var. Mermisi bitmiş ya. Adalet mi şimdi bu? Ver izle adalet kardeşim. Neyse. Bu taraflarda başka adamlar vardı. Nereye gitti bu adamlar ya? Burada bir tane bot sığıyor. Belli bir şey. Şunu duralım. Bak hep koyuyor bana sıkıyor ya. Git lan başımdan. Sinek gibi. Tam kara sinek gibi. Tam uyurken gelip böyle yapar ya. Tam o. Şuradakini bindir kardeşim. Tamamdır. Botçuk sen ne yapıyorsun? Botçuk. Onu da aldık mı? Abi tamam, burası bende artık. Burası benim artık kardeşim. Burayı artık ben komple temizledim herhalde. altı kill ile çıkıyorum buradan. Çok tertemiz. Güzel bir maç başlangıcı. Bu sezonki kill rekorumu belki bu maçta kırabilirim. Belli olmaz. Dur dur. yedi kill tamamdır abi. Ben benim hazırım ya. Ben şuradan biraz ekipman aldıktan sonra var ya, beni burada kimse durduramaz artık. İleri taraflardan biraz ekipman bulmam lazım yalnız. Kalmadı artık hiçbir şey. Abi vallahi adam var burada. Gerçek adam var burada. Sonunda. Turtle'ı komple temizledim. Burada bir adam var yalnız. Bu adamla ben bir içli dışlı olurum herhalde. Bu adamın çıkmasını beklemek zorundayım. Çünkü iki kişiler büyük ihtimalle S on iki varsa ben içeri girersem rahmetli olurum. Şu sis bombasını atarsam, zehirlersem bunları. Rush atacağımı düşünüp belki biri dışarı falan atarsa teke tek de alırım. Diğerini de direkt gelişinde vururum diye düşünüyorum. Hadi bakalım hayırlısı ya. Abi şu adamı bir çıkartmam lazım yalnız. Bombam da yok. Abi kalbim temizdi. Gel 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 gel. Nereye bakıyorsun sen? Gel bakayım, gel gel. Bu adam durduk yere niye aşağı atladı acaba? Bir saniye yalnız. Bu da işte bir terslik var. Ya yanlış ses kastı. Abi M dört var adamda, dur. Hop hop hop. Bir saniye silah değiştirmem lazım. Adam bot için atlamış yalan. Vay be. Böyle bir şanssızlıkla ne bileyim be kardeşim. Yalnız silahlar da çok güzel durmuyor mu? M dörtle D P yan yana. Karşıdan da botçuk geliyor. Onunla vuralım da bari kill mi alsın abi. Bu arada bayağı bir kill aldık başlangıçta. Yani bence güzel ya. Maç sonuna doğru çok güzel şeyler yaşanacağı kesin artık. Gerçek adamlar kalmıştır büyük ihtimalle. Bayağı bir kill yaptık biz. Bu adamın arabası vardı. Nerede o?
Oo, ön tarafta savaşlar, mermiler havada uçuyor kardeşim. Tam önümde bir yerde bir adam olması lazım. Büyük ihtimalle yılan. Baya bir kişi vurdu ha arda arda. Hem de kafadan falan vuruyor M dört ile. Abi bu adam benim geldiğimi duyma. Oğlum ne, ne oldu lan? Ne oluyor oğlum, adam nereye gitti? Abi adam bir anda ışınlanmayı buldu kardeşim, hayırdır? beş yüz ping'de mi oynuyorsun? binde mi oynuyorsun? Ne yapıyorsun Allah rızası için? Adam önümdeydi, bir anda gitti ya. Neyse şunun lootuna çöken bari. Bu arada loot'a Avuk, avuk alalım ya. Aa, araba durdu. Aa vallahi gerçek adam. Gel kardeşim, biraz yedirdim ben ona. Bir tanesini bayarsam rush atabilirim de. Tam şuradaki bana doğru duruyor abi. Tamamdır. Şu arabayla rush atarsam var ya bu adamları alırım ben. Bir şey deneyeceğim ama sonuçlarından emin değilim. Şöyle giderken arka koltuğa bir anda geçersem ben bu adamları indirebilir miyim acaba? Benim geldiğimi görmediler herhalde. Biri bayıldı. Tamam. Biri bayıldı, diğeri de bitti kardeşim. Tam çatışma sırasında biri sarıyor ya. Vallahi böyle bir şanssızlık olabilir mi ya? Ben kendi kendime açtım artık iyice. Şunların lootlara bakayım da belki A V M falan bir şey vardır var ya. Son, son adamı güzelce şöyle kafadan indiririz diyeceğim de. Nerede bizde o şans? Neyse. Benim şu arabayı alayım da. Benim Velespit'i. Diğer adamlara çıkalım artık. Zaten son beş kişi kaldı. Ne abi nerede bu adamlar? iki saattir dolanıyorum dolanıyorum, kimse yok. Arkamdan mı geliyorsun sen? Oo, arkamdan geliyorlar, dur. Abi yatıp silah sekmez. Bu belli bir kuraldır. Diğer adam bana sıkıyor ama vurabilecek mi? Vuramayacak. Abi bu adamların oynayışları mı kötü? Bende mi sıkıntı var anlamadım, gitti bu maç ya. Çünkü adamlar çok bot oynuyor şu an karşıma çıkanlar var ya. Ama gerçek adam. Aa bu da son adam gerçek adam. Biraz daha birazcık abi birazcık canı kaldı. Az bir şeycik canı kaldı. Ona bir yerden bir hareket yaparsam var ya bu adamın kurtuluşu yok benden abi. Bak oradan çıkış veriyor ama bana ateş etmiyor. Abi canı çok az ya. Adam var ya zırhı mırhı hiçbir şey kalmadı onda. Benim ona yakınlaşmam lazım. Şu bombayı şuradan şöyle atarsam kafasına denk gelir mi acaba? Şöyle tam atayım. Tam şuraya atarsam. Bir dakika denk geldi o. Tamam. Abi adam ağacı, ağacın arkasına pustu var ya kesin. Şöyle atarsam. Kardeşim ya bombayı öleceksin ya bana öleceksin. Başka çıkışın yok. Ne yapıyorsan yap. Ya adam bo-, bomba yemeyi tercih etti. Ya direkt girer girmez winner almak. Abi adam geldi. Hop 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 gel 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 kardeşim gel, bu sefer silah bende. Gel gel gel. Oha adam ölmedi, bir saniye. Ellerimi ısıtamadım, bir saniye hocam. Dur bir saniye. Tuş da beni algılamamaya başladı. Hayırdır inşallah. Kankam senin kaçışın yok. Senin benden kaçışın yok şu an. Gel bakayım buraya ve geldi ve öldü tabii ki tertemiz abi. Çok güzel bir başlangıç yaptık var ya. Direkt gelen adamı indirdik. Başka adamlar varsa onları da indireceğim. Nereye Gel bakayım buraya. Hayırdır? Hayırdır hocam? Nereye kaçıyorsunuz bakayım? Arka tarafta falan adam yoktu mu? Şimdi giderken belimizden kurşun yemeyelim. Tamam o hocam o gitti. Bunlar zaten bot komple ya. Bunlar bot. Teker teker indirelim. De diğer adamlar nerede acaba? Bu tarafa başka gelenler vardı. Ben onları bekliyorum. Ya bir yerde puslar ya da kaçtılar. Diğer adamlar falan şuraya. Ya botçuk komple burayı ele mi geçirdin? Ne yaptın? Niye bu kadar çok bot var burada acaba? Baştan güzel kill aldık ama. Baştan temiz killer aldık. Şimdi şu gerçekleri de indirsek var ya, efsanevi olacak bizim için. Mükemmel olacak. Oo savaş var, beni çağırmıyorsunuz botçuklar, gel bakayım. Kardeşim seni bayım. Şurada bir tane yere yatmış var. Onu da araçla bayalım tabii ki. Gel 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 gel. Hadi be abi, ucundan yırttı ya. <laughs> Yemin ediyorum ucundan döndü bot ya. Bu matador gibi adam var. İki baygınımız var. Şunları bir çekelim. Bunları silahlara koyarsak çok iyi olacak. Bunda ne varmış? Bunda askalle. Boş ver. Diğerine gelip benim kilimi çalıyor. Haysiyetsiz ya. O kadar sen gel botları vur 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 vur. Sonra diğer bot gelsin kilini çalsın. Dur lan, gitme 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 gitme. Abi kilimi çaldı resmen. Bot bile kilimi çalıyor ya. Nasıl bir oyun oldu burası? Anlamadım ben bu işi ya. Nasıl bir bahtsızlığın içine düştüm ben anlamadım ki. Neyse, rush'a devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet kardeşim benim, geldim. Sen daha deminden beri burada bir yerde çatışıyorsun. Neredesin bakayım sen? Şuradan bir tane bot selam verelim, onu vuralım. Gerçeğin nerede sen? Sen gerçeğini çağır bana. Daha demin burada birisi yargı dağıtıyordu. Nerede o adam? Nerede o adam? Söyle bakayım. Abi nereye gittin bak. İleriden bir tane araba gidiyor. İleride güzel bir savaş dönüyor. Ben şu arabaya şunların orasına girmem lazım. Ya da arabası gitsem daha iyi ya. Dikkat çekmeyelim hiç. Şu drop'u oynamam lazım. Drop'un o taraf çok güzel. Çok güzel savaş var orada. Aa fark ettiler. Ha vallahi fark etti adam. Şunlar da ikisi beraber geliyor. Bunlardan birini bayağı hoppa şu birincisi. Gel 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 kardeşim gel. Şu da ikincisi be kardeşim. Of yani. Drop'a gelen adamların hepsini bunlar temizledi. Ben de bunları temizledim. Çok güzel bir savaş var burada. Drop da bana kaldı. Yani winner winner yani şu an. Öyle bir durum var. Bir M dört bulursam var ya, durum çok daha iyi olacak yalnız. M dört yüz on altı lazım bana bir tane buradan. Çıkarsa çok iyi. Oo hayırdır bot. Bot mu gerçek mi anlamadım ama bot gibi duruyor. Büyük ihtimalle o da bot. Onu da indiririm şuradan. Şöyle biraz daha geri gideyim. Aynen böyle. Tamamdır abi. Abi mükemmel bir kill yağmuruna tutuldum resmen şu an. Her yerden adam geliyor ve hepsini de vuruyor sıra sıra. Gitti yattı bak oraya.
Öl arkadaşım. Gerçek adamlar senden daha az mermi yiyor. Yeter daha. Da bu M dört yüz on altı nerede acaba? Oyundan mı kaldırıldı? Abi M dört yok hiçbirinde. Drop'ta ne varmış? Drop boş. Nerede bu drop alan adam? R P G çıkmış ya. Hiç kullanmayacağım şimdi. Durduk yere küfür yemek istemiyorum. Ben M dördü bulursam var ya şurada güzel bir savaş çıkartırım ya. Ama M dört yüz on altı lazım bana şu an acilen. Abi buggy sesi duydum sanki, yanlış duymadıysam. Vallahi buggy geliyor, dur. O drop'a rush'a geldi. Aa duruyor burada. Gel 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 kardeşim gel gel. Abi canı bir bu arada. Canı bir. Nereye kaçıyorsun sen? Nereye nereye kaçıyorsun? Nereye nereye? Abdullah. Nereye gidiyorsun? Ha, ye bombasını bekle olur. Yapacak bir şey yok kardeşim. Direkt rush atmayacaktın öyle. Ben de bana rush atıyor zannettim. Var ya dedim arabayla ezmesin bari diyordum. Tam da vallahi tam denk geldi adam da. Tertemiz killerle gidiyoruz yalnız. Oo arabacım bagicim diye. Sen arkadaşın intikamını almaya geldin. Dur şu botçu da vuralım da. Nasıl ya? Abi ben arabayla çarpınca ölmüyor bunlar kolay kolay. Ben de geçeyim her arabaya atayım. Yalnız bu sezonki kill rekorumu garanti kıracağım bu maç artık. Bu maç çok mükemmel devam ediyor. Böyle devam ederse ben bu kill rekorunu kırarım. Şu an on altı kill var. Dur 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 dur. Bir daha görüş ver. Bir görüşte daha var mı oradan? Bir tanecik daha görüş. Tamam şuradan şöyle bomba atsam. Aa o da diğer balkona çıktı ya. Tüh, çatıya çıktı adam. O adam benim bir şekilde oradan indirmem lazım. Açıkta oynarsam beni indirir. Gel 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 gel. Hop hop hop. Abi be. Abi be. Daha çok bombam var. Tam sol tarafa bir tane bomba atarsam var ya abi. Bu adam ya oradan kaçacak. Canı bayağı gider onun. Sağ tarafa da bir tane molotof atarım. İki tarafta da ölüm var adama. Ve yanmaya başladı kardeşim. Gel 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 gel. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Gelmiş pus pusun oraya, benim bekliyorsun. Maç bitiyor. M dört buluyorum. Bu arada bakın doğru bir hareket yapmışım. Adamda S on iki var. İçeri girsem büyük ihtimalle bu arkadaş bana lobi çektirir. Çünkü kardeşim ufacık alan zaten silah beş tane mermi alıyor yani. İki tanesini de getirse ölüyoruz yani, yapacak bir şey yok. Neyse devam edelim. Kill rekorumu kırmak için uğraşıyorum şu an. Diğer adamlar nerede abi? Komple kamuflaj falan her şeyi aldım oyundaki adamları bulamıyorum bir türlü. Aha biri burada baygın. Bunlar bot mu gerçek mi? Bunlar bot herhalde ya. Bot takıma denk geldim herhalde. Aynen bunlar bot. Bu arada kill rekorumu garanti kırdım. Sezonda kill rekorumu garanti kırdım gençler. Son iki kişi kaldı. Nerede bu adamlar abi? Hoppa botçuk. Ne yapıyorsun sen burada? yirmi kill. Son bir kişi. Son adamı da bulursam var ya bu maç garanti yani çok efsanevi bir video çıkarmış olurum herhalde. Neredesin abicim? Neredesin bakayım? Bir görüş. Abi bu adam alanı öldü var ya. Of, tertemiz maç ya. Tertemiz.